Yaşar Nuri Öztürk, Bayburtlu bir anne ile Sürmeneli bir babanın çocuğu olarak bin dokuz yüz elli bir yılında Bayburt'ta doğdu. Daha sonra ailecek Trabzon'un Sürmene ilçesine yerleştiler. Öztürk çocukluk yıllarını orada geçirdi. Ailesinin çoğu Çaykara'da bulunan Niyazoğlu sülalesinden olduğu biliniyordu. İlk eğitimini babasından Kur'an okuyarak alan Öztürk, daha dokuz yaşında küçük bir çocukken hafız oldu. Trabzon yıllarında ilkokulu dışarıdan bitirerek Trabzon İmam Hatip Lisesi'ne kaydoldu ve bin dokuz yüz altmış sekiz senesinde birincilikle mezun oldu. Bu başarılı genç İstanbul Üniversitesi'nde hukuk ve ilahiyat eğitimi aldı. on iki yıl kadar çalışan Öztürk imamlık ve vaizlik yaptı. Daha sonra üniversiteye geri döndü ve İslam felsefesi üzerine doktora yaptı. Doçent olan ünlü ilahiyatçı Orta Doğu, Balkanlar, Avrupa ve Afrika ülkeleri, Amerika Birleşik Devletleri, Güney Kore ve Japonya'da kendi alanında akademik araştırmalar yaptı. Ayrıca Fransa'daki bir üniversitede çalıştı. A B D, New York'ta İslam düşüncesi ve çağdaş Sufi düşünce dersleri okuttu. Çok başarılı ve alanında öncü isimlerden biriydi. Bu sayede Time dergisinin gerçekleştirdiği yirminci yüzyılın en önemli kişileri anketinin en önemli bilim adamları ve ıslahatçılar listesinde ilk ona girdi. Çalışmalarının karşılığını almaya devam edecekti. Pek çok dilde çeşitli çalışmalar yapan Öztürk, bin dokuz yüz yetmiş sekiz ve seksen ikide Türkiye Milli Kültür Vakfı ödülünü kazandı. Yurt içi ve yurt dışında pek çok kez İslam dininin zihniyeti ve insan hakları konulu konferanslar verdi. Türkiye'de Kur'an'ın özüne dönüş hareketinin öncüsü olan Yaşar Nuri Öztürk, aynı zamanda Türk üniversitelerinde öğretim üyesi ve dekan olarak yirmi altı yıl çalıştı. Amerika'da bir yıl misafir profesör olarak İslam düşüncesi dersleri okuttu. Üniversite sonrası asistanlığın yanı sıra avukatlık stajına da devam etti. Bir yandan da Son Havadis ve Tercüman gibi gazetelerde yazılar yazıyordu. bin dokuz yüz seksen yedide T R T'de Asaf Demirbaş'ın sunduğu bir dini programa çıktı. Böylece akademik çevredeki tanınırlığı ülke geneline yayıldı. bin dokuz yüz doksan iki yılında İstanbul Üniversitesi'nde İlahiyat Fakültesi kuruldu. bin dokuz yüz doksan üçte fakülteye kurucu dekan olarak atandı. bin dokuz yüz doksan üç iki bin iki yılları arasında İlahiyat Fakültesi dekanı olarak görev yaptı. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Hürriyet gazetesinde yazılar yayımladı. Son yıllarda Yurt ve Aydınlık gazetelerinde yazıyordu. Aydınlık gazetesinde yirmi altı Kasım iki bin on beşte başladığı yazılarını ölene dek sürdürdü. Sık sık televizyonlarda da gördüğümüz Yaşar Nuri Öztürk, Habertürk'ten ayrıldıktan sonra bir süre ortalarda görünmemişti. Ebru Eğinlioğlu'nun kendi adını taşıyan sitesine verdiği röportajda bu durumu şöyle açıklamıştı. Beni göremezsiniz çünkü bana ambargo var. Hiçbir baba yiğit bana yazı yazdırmaya falan cesaret edemez. Çünkü iktidar tarafından engellenir. Tahmin değil, bildiğim bir şey. Yani program konuğu olarak çağrıldığım yayınları bile engelliyorlar.
Zaten Habertürk'ten ayrılma nedenim de bu, yazılarıma sansür konulması. Benim gibi ilkeli bir insana sansür konulursa benim gideceğim aşikar. Öyle de oldu. Ben çürük köklerin nerede olduğunu çok iyi bilirim. Dincilik belasının ne kadar kötü olduğunu benim kadar iyi bilen az insan vardır. Sadece Müslümanlar için de konuşmuyorum, Hristiyanlar için de böyle. Yaşar Nuri Öztürk üç Kasım iki bin iki seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi'nden İstanbul Milletvekili olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne girdi. Akşam gazetesine verdiği röportajda şunları söylemişti. on bir Eylül saldırıları olduğu dönemdi. Siyasetin artık İslam üzerinden yapılacağını görünce ülkeme birikimimle bir yarar sağlayayım diye fikrimi değiştirdim. Siyasete girmeyecektim. Daha sonra C H P'den istifa etti. İstifasına birikiminin halka ve ülkeye hizmette daha etkin ve yoğun biçimde kullanılacağı vaadiyle girdiği C H P'de çok kısa bir süreden sonra hayal kırıklıkları yaşamasını, yirmi üç yirmi dört Ekim iki bin üç tarihlerindeki kurultayda da çok çirkin bir siyaset oyunuyla dışlanmasını gerekçe gösterdi. C H P'nin yönetim kadrosu ve dönemin genel başkanı Deniz Baykal'a ters düştüğü noktaları ise şöyle açıklamıştı. Laiklik anlayışındaki farklılık, dine bakışlarındaki farklılık, halkla bütünleşme konusundaki ısrarı, ideoloji eksenli siyasete karşı oluşu, partideki ağır demokrasi noksanı, dünyadaki derin etkili değişimlerin muhasebesinin C H P yönetimince yapılmaması, Batı'nın yeni sömürü yönetiminin bir ifadesi olan I M F'cilik ve küreselleşme yıkımını durduracak politikaların oluşturulamaması. C H P'den istifasının ardından on altı Şubat iki bin beşte Halkın Yükselişi Partisi'ni kurdu ve bu partinin genel başkanlığını dört yıl boyunca sürdürdü. on dokuz Ekim iki bin dokuzda üniversiteyle çok ilgilenemediği gerekçesiyle genel başkanlıktan istifa ederek aktif siyasi hayatına son verdi. Özel yaşamına değinecek olursak Öztürk'ün daha önce iki evlilik yaptığı ve bu evliliklerinden üç çocuğu olduğu biliniyor. on dört Şubat iki bin on üç tarihinde T R T sanatçısı Nazlı Kanaat'le nişanlanmıştı. Bu durum o günlerde çok ilgi görmüştü. Akşamdan Sibel Ateş Yengin'e verdiği röportajda şunları söylemişti ünlü ilahiyatçı. Saba Tümer'in programı buna aracı oldu tabiri caizse. Biz Türk sanat müziğini bugün kim defosuz okuyor diye konuşurken ben de Nazlı Hanım'ın önemli bir yeri olduğunu söyledim. Yoksa Nazlı Hanım'ı tanımam. Evli midir, bekar mıdır, kaç çocuğu var bilmem. O da zarif bir insan. Teşekkür etmek için beni aradı. Zaten halası koca adam seni övdü. Aç teşekkür et deyince aramış. Oradan başladı iş. Bekar olduğu ortaya çıkınca tabii kancayı taktım. Sonuç böyle oldu. Müsaade ediniz. Ben de bir söz ustasıyım. Ankara'da ailecek çoluk çocuk mu yaşıyorsunuz diye konuyu irdeleyince bekarım dedi. İçimden iyi dedim. O zaman bekle.
Kırklı yaşlarda bir hanımdı Nazlı Kanaat. Oysa Yaşar Nuri Öztürk bir zamanlar kırk yaşında kadın alıp ona mı bakacağım demişti. Aynı röportajda bu konuya şöyle açıklık getirmişti. O bir magazin maytabıydı ama ben yine de siz dahil bütün hanımlardan özür diliyorum. Kırmak için söyler miyim? Bakın şimdi kırk dört yaşında bir hanımla evleniyorum. Nazlı'ya öyle bir şey dersem dilim kurur. O bir sürçülisandı. Yanlış bir ifadeydi. Yoksa yirmi yirmi beş yaşında bir kızla ne paylaşacağım? Benim de dilimden bazen kaçıyor böyle şeyler. Özellikle Saba Tümer'in programlarında görmeye alışık olduğumuz Yaşar Nuri Öztürk programdaki açıklamalarıyla sık sık gündeme geliyordu. Öztürk, orman oksijen deposu, orman yağmur deposu, su deposu, hayat deposu, hayat kaynağı. Onu katlediyor, beş yüz tane ağacı kesiyor, oraya cami yapıyor. Sonra da o camide namaz kılıyor. O camide namaz olur mu? O Allah'ı riyasız tesbih eden ağaçları kesip de oraya riyakarları dolduruyorsun. Ona ibadet ediyorsun sen. Adını da koymuş Allah'ın evi. Allah'ın eviymiş. Ora Allah'ın evi değil. Allah'ın kullarının orada kılacakları bir namaz yok. İşte bunu bu millete birilerinin anlatması lazım. Allah'ın evi diye diye Allah'ın kullarının anasını ağlattılar demişti. Öztürk İstanbul'un Beykoz ilçesinde Paşabahçe semtinde yaşıyordu. iki bin on bir yılında mide kanseri teşhisi kondu. Ameliyat oldu ve üç buçuk ay kemoterapi gördü. Aşırı zayıflamış hali sevenlerini oldukça üzüyordu. Hürriyet'e verdiği röportajda şunları söylemişti ünlü isim. Ben kanser oldum, mide kanseri ama erken dönemde. İki buçuk ayda erken dönemde fark edildi. Ameliyat oldum, semeri verdik, atı kurtardık. on iki Kasım iki bin on birde ameliyat oldum. Arkasından her ihtimale karşı üç buçuk ay kemoterapi gördüm. Kimileri bunu almamam gerektiğini, dayanamayacağımı, çok hırpalanacağımı söylediler. Ama ben yine de aldım. Bana eğlence gibi geldi kemoterapi. Hiç problem yaşamadım. Midesi alınmış bir insandım ama kemoterapiden çıktıktan sonra iki üç porsiyon acılı güveç yiyordum. Kemoterapi nedeniyle biraz saçlarım döküldü. Onlar da daha sonra fazlasıyla yerine geldi. Ben yirmi sekiz yıldır profesyonel judocuyum. Antrenörlük yaptım. Spor hayatımın her aşamasında vardı. Hayatım boyunca çok iyi beslendim. Buna dikkat ettim. Hastalık nedir bilmezdim. Hastalığım iki üç yılda bir nezleden ibaretti. Hayat bizimle dalga geçti. Kimse bana yakıştıramadı kanseri. Galiba stresti nedeni. Ama şimdi çok iyiyim. Hayat normal seyrine döndü. Eskiden on on iki kilo fazlam vardı. Ameliyat sonrası bu kiloları verdim. Şimdi normal kilomdayım. Sevenlerim merak etmesin. Keyfim çok yerinde. Herhangi bir gamım, kasavetim yok. Muntazam spor yapıyorum.
O kendini iyi hissediyordu belki, iyileşeceğine inanıyor ve iyi olmak için elinden geleni yapıyordu. Ancak bir Haziran iki bin on altıda ilahiyatçı Profesör Yaşar Nuri Öztürk'ün rahatsızlığından dolayı Yeditepe Üniversitesi Hastanesi'ne kaldırıldığı söylendi. Burada bir süre tedavi gören Öztürk, doktorları tarafından evine gönderildi. Türk sanat müziği sanatçısı Onur Akay Twitter'da Öztürk için dua istedi. Akay, değerli hocamız Yaşar Nuri Öztürk'ün durumu ağır, hocamız için dua edin. Yeditepe Üniversitesi Hastanesi'nde tedavi olan hocamız şimdi evinde. Allah acil şifalar versin dedi. Yaşar Nuri Öztürk'ün kızı Saniye Öztürk hürriyet nokta com nokta tr'ye babasının son durumuyla ilgili bir açıklama yapmıştı. Saniye Öztürk, babamın durumu sosyal medyada söylendiği gibi ağır değil, ağır bir grip geçiriyor, virüs kaptı. Şu anda yanındayım. Sıkı bir tedavi görüyor. Kaygı duyulacak bir durum yok. Sevenlerine, merak edenlere çok teşekkür ederim dedi. Yaşar Nuri Öztürk yirmi iki Haziran iki bin on altıda İstanbul'daki evinde hayatını kaybetti. Cenaze namazı Üsküdar Şakirin Camii'nde kılınan Öztürk, Kanlıca Mezarlığı'na defnedildi. Yaşar Nuri Öztürk, Türk İslam Felsefesi profesörü, ilahiyatçı, gazeteci, yazar, avukat, televizyon programcısı, siyasetçi ve İstanbul Üniversitesi İlahiyat Fakültesi kurucu dekanıdır. Türkiye'de Kur'an Müslümanlığı düşüncesinin öncüsü olan Yaşar Nuri Öztürk, Türkiye başta olmak üzere A B D, Avrupa, Orta Doğu ve Balkanlarda İslam ve insan hakları ile ilgili pek çok konferans verdi. Büyük çoğunluğu İslamiyet hakkında seksene yakın kitap kaleme aldı. Kitapları arasında Allah ile Aldatmak, Kur'an'ı Anlamaya Doğru, Atatürk'ten sonraki C H P, Ehl-i Beyt'in annesi Hazreti Fatıma, Mevlana ve İnsan, Din ve Fıtrat, Kur'an-ı Kerim'de lanetlenen soy, Tanrı'dan başka insanüstü tanımayan inanç, deizm gibi kitaplar sayılabilir. Öztürk ilk tercümesi Elmalılı Hamdi Yazır tarafından yapılan Kur'an-ı Kerim'in yorum katılmamış Türkçe mealini yayımladı. Aynı zamanda çeviri bin dokuz yüz doksan üç iki bin üç yılları arasında yüz yirmi altı baskı yaparak Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en çok baskı yapan kitabı sayıldı. Acısıyla tatlısıyla bir Yaşar Nuri Öztürk geçti bu hayattan. İyi ki de geçti.